إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Türk milleti yeryüzündeki en köklü milletlerden bir tanesidir. Binlerce yıllık tarihimizde 16 devlet kurmuş. Bugün Orta Asya'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da biz Türk'üz diyen, adı Türk olan devletler var. Şükürler olsun ki son yıllarda bizi idare edenler de bunun farkında ve Türk Dünyası İşbirliği olanca hızıyla devam etmektedir. Dünyada ben Türk'üm diyen 250-300 milyon insan var. Bizim nüfusumuz 86 milyon. 300 milyon Türk var. Buna akraba toplulukları da eklediğiniz zaman, ilave ettiğiniz zaman neredeyse 500 milyon ediyoruz. Bu çok büyük bir güçtür. Biz bunu inşallah bütün insanlığın hayrına kullanacağız. Türk, dünyanın vicdanıdır. Dünyanın adaletinin timsalidir. Bu geleneği, binlerce yıldan beri gelen bu geleneği sürdürmek durumundayız.
Ay yıldızlı al bayrağın altında 102. kuruluş yıl dönümünü kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızda böyle özel bir günde böylesine güzel bir mekanın açılışını bize vesile kılan Rabbimize binlerce kez hamd ederim, şükrederim. Arkadaki abideyi 3 ay içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde hem de nakış nakış işleyerek 16 tane büyük Türk devletimizin bayrakları, Hun imparatorluklarından Avarlara, Harzemşahlardan Selçuklulara, Babürlülere ve nihayetinde de Osmanlı'ya kadar etraftaki bayraklar 16 Türk devletlerini temsil ediyor. Tarih boyunca kurulmuş olan büyük devletlerimiz. Ama üstündeki ayı başka güzel, yıldızı başka güzel olan, rengini şehitlerimizin al kanından alan ay yıldızlı al bayrağımızda da sembolize ettiğimiz ayımızı ve yıldızımızı adeta bir yakut gibi, kıymetli bir taş gibi 17.si olarak el üstüne koyduk.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
12 metre yükseklik kaydırıcı.